Arkadaşlar merhabalar. Bugün dersimizde e, tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi değerli arkadaşlar bir Dünya Savaşı vardı ve bu Dünya Savaşı'nın sonucunda bir ateşkes, ateşkesin de sonunda bir barış imzalanmıştı. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı e, Mondros Ateşkes Antlaşması ile bitti ve ardından Sevr Barış Antlaşması denilen bir şekilde karşımıza getirilmişti. İşte bizim Kurtuluş Savaşımız ise değerli arkadaşlar savaşlardan sonra bir Mudanya Ateşkesi'yle arkadaşlar bitirildi ve Mudanya Ateşkesi'yle bitirildikten sonra barışın tüm şartlarını görüşebilmek amacıyla Lozan Barış Konferansı düzenlenecek. Sınavlarda da olduğu kadar karşınıza çıkabilecek konudur. Öncelikli olarak değerli arkadaşlar barış konferansları sıradan olaylar değildir. Yani toplanması itibariyle değerli arkadaşlar e, ufak tefek bir zaman aralığına bırakabileceğimiz bir durum değil. Özellikle de Lozan Barış Konferansı bu tarihlere kadar görülmüş bir konferans değil. Yani tahmin edebileceğinizden çok çok uzun sürecek. Şöyle düşünün. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında bir konferansın toplanıp Şubat'a kadar devam edip, bakın bu aralığa bakarsanız Kasım, Aralık, Ocak, Şubat'a kadar devam edip Şubat'ta anlaşmazlıklar çıkıp kavga çıkıp konferansı terk ettiğimiz, daha sonra yirmi üç Nisan'da tekrar bir araya geldiğimiz, Nisan'da bir araya geldikten sonra Temmuz'a kadar görüşmelerin sürdüğü ve en son yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan bir anlaşma olduğunu kesinlikle bilin arkadaşlar. Yani bu resmen arkadaşlar yedi sekiz aydan fazla sürecek bir görüşmeler dizinidir. Yani burası öyle çok da sıradan bir konu değil. Yani ülkemizde algılandığı gibi sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bağlayan arkadaşlar konular içermez. Bilakis dünyanın muhatap olduğu arkadaşlar, dünyada onlarca devletin dahil olduğu bir konferanstır ve yapısı ve tüm arkadaşlar içeriği itibariyle gizlilik içeriği falan da taşımaz. Öncelikli olarak Lozan Barış Konferansı düzenlenmeden önce, yani barış gereksinimi olan bir şeydir arkadaşlar. Yani barış yapılmazsa olmaz. Biliyorsunuz Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın yapılmasının sebebi ne? Ateşkesin yapılmasıyla beraber ateşler susup akabinde bir barış sürecini doğurmaktır. İşte bu barış süreci esnasında Mustafa Kemal konferansın nerede toplanacağıyla ala- alakalı bir kanaate sahip. O konferansın değerli arkadaşlar İzmir'de toplanmasını istiyor. Neden? En azından işgal için gelen Yunan devletinin ve hükümetinin orada bıraktıkları dünya kamuoyuna gösterilsin diye Mustafa Kemal ekseri bu konferansın İzmir'de toplanmasını isteyecek arkadaşlar. Yalnız bizler savaşın bir tarafı olduğumuz için buradaki e, İzmir'de yapılabilme ihtimali direkt devre dışı bırakılacaktır. O yüzden değerli arkadaşlar Avrupa'da İsviçre'nin Lozan kentinde toplanması kararlaştırılacak. Şimdi konferansla alakalı böyle birkaç genel geçer değerlendirme yapmamız gerekiyor. Bir, konferansa kim gidecek sorusu.
Ee, ara ara Rauf Orbay ismi ön plana çıkmış arkadaşlar. Yalnız biliyorsunuz Rauf Orbay Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı imzalamıştı. Ve bu sebep şey Mudanya diyorum arkadaşlar, Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamıştı. Ee, ve hatta Rauf Orbay Mondros'u imzaladığında arkadaşlar e, çok hayırlı bir işe imza atmıştık diye de bir de kelamı vardı. Rauf Orbay iyi birisidir, önemli birisidir ama çok üst düzey bürokratik becerilere sahip olduğu genelde düşünülmemiş o dönem. Bu sebepten ötürü Rauf Orbay'ın arkadaşlar isminden daha ziyade daha çok söz tutan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin isteklerine arkadaşlar kılı kılına uyan bir isim aranıyor. Buna da en ideal uyan kişi İsmet İnönü olacak arkadaşlar. İsmet İnönü'yü değerli arkadaşlar hafife almayın. İsmet Bey'in o dönem bir özelliği vardır. Asker kökenli birisi olması hasebiyle de meclis kendisine hangi görevi verirse sadece işini yapmaya çalışan bir personel, bir memurdan ibarettir aslında. Şimdi buradaki görüşmelerle alakalı ülkemizdeki bir diğer yanlış algı konusu da İsmet İnönü'nün her şeyi yaptığına dair, bu genelde arkadaşlar realiteden ve gerçeklikten tamamen uzak bir şeydir. Bu görüşmeleri yürüten değerli arkadaşlar savaşları bizzat yöneten Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. İşte öyle insanlarımızın da ekseri anlaması gereken konu koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi ve insanlarımızın yani vekil atadığı bunu bu yer arkadaşlar tayin ettiğimiz bu yer bu kadar hafife alınmamalı, bu kadar bakın milli mücadeleyi yönetmiş, her türlü şeyi üstlenmiş olan Türkiye Büyük Millet Meclisi burada aylarca yapılacak olan tüm görüşmeleri zaten birebir kendisi onaylamıştır. Yoksa gelişi güzel bir kişiyle falan olacak şeyler değildir bunlar değerli arkadaşlar. Şimdi İsmet İnönü'ne gideceği kararlaştırılınca görev ve yetkisi değiştirilecek. Bir nevi Dışişleri Bakanı gibi arkadaşlar bir statü kendisine verilecektir. E doğal olarak kendisine yardımcılar da tayin edilecek. Hasan Saka ve ardından Doktor Rıza Nur da arkadaşlar kendisine yardımcı olarak atanıyor. Yalnız bunların dışında şunu kesinlikle unutmayın, onlarca uzman buraya dahil edilmiştir. Yani o sınırların çizilmesi arkadaşlar, devletin iç noktası, yani buradaki hesaplamalar öyle pek sıradan değil. Bu sebepten ötürü buraya arkadaşlar yüze yakın insan görevlendirilecek. Sadece bunlar da arkadaşlar o yüz tane insanı komuta eden üst sorumlular. Bunların da başka farklı bir şey aramaya gerek yok. Ve bunun sonucunda artık görüşmelerin yapılacağı kesinleşmeye başlayınca değerli arkadaşlar, işler burada biraz daha farklılaşmaya başlıyor. Yani e, ne gibi farklılaşıyor derseniz şu şekilde. E, İsmet İnönü ve ona bağlı olan heyet Mustafa Kemal tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrılacaktır. Ve Mustafa Kemal T B M M bu ekibi çağırdıktan sonra onlarla bazı değerlendirmeler yapıyor. Bunlardan bir tanesi şu. Onlara diyor ki bizim uluslararası kamuoyunda bir devlet taraf, devlet olarak diyor taraftar bulmamız ve desteklenmemiz en önemli şeydir. Ben oraya gidin, herkesle ve her şeyle kavga edin demem size diyor ve asla da bunu yapmayacaksınız. Düzgünce kendinizi ifade edeceksiniz diyor. Her şeyi konuşup görüşeceksiniz ama bazı kırmızı çizgileriniz olacak ve bunlardan asla taviz vermeyeceksiniz. Ama bunun dışındaki olan her türlü konuyu görüşün, Düşünün, daha sonra bize telgrafla bildirin ve biz de bunu mecliste arkadaşlar oylamaya sunup değerlendirelim. Tarafınıza bir şekilde bunları iletiriz diyorlar. O yüzden Mustafa Kemal'in bu vekillerden bir isteği var. İsteği ne arkadaşlar? Her şeyi görüşün ama birkaç şey hariç diyor. Bir arkadaşlar, yani madde madde öğrenmeyi gerektirmez aslında. Türk milletinin ince çizgileri olduğu hissedilir. Kesinlikle ve kesinlikle diyor Ermenilere yurt verilecekle alakalı bir konu ortaya çıkarsa diyor, gidin orada diyor birilerine sandalye bile fırlatabilirsiniz. Yani kısaca konferansı terk edin diyor. O yüzden Mustafa Kemal en kat'i konusu bu Ermeni yurdu meselesidir arkadaşlar. Ardından Mustafa Kemal vekillere diyor ki birileri size kapitülasyonlar devam edecek gibi bir açıklama yaparsa kesinlikle boyun eğmeyin. Ekonomik bağımlılığın olduğu bir yerde siyasi bir özgürlükten bahsedilemez diyecek. Yani kesinlikle ve kesinlikle o kapitülasyonlar kaldırılacak diyor. Ardından bir ince çizgisi daha var Mustafa Kemal'in. Diyor ki azınlıklar başımızın tacıdır. Biz hiçbir zaman vatandaşımıza zulmetmeyiz diyor. Ama hiç kimse orada kalkıp da azınlıklara fazlaca hak verilecek gibi bir konu yaşanırsa zerre kadar geri adım atmayacaksınız diyecek. O yüzden arkadaşlar Mustafa Kemal istedikleri ne oldu zaten mantık çerçevesinde tahmin edilebilir. Ama bunun dışındakileri konuşun, görüşün, bize bildirin, biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunları değerlendirelim diyor. Bunun üzerine değerli arkadaşlar burada bahsetmiş olduğumuz ekip ve onlara bağlı olan uzmanlar İsviçre'nin Lozan kentine doğru bir tren yolculuğu yapacaklar. Ee, bir epey bir hafta kadar sürüyor yolculuk ve bunun sonucunda buraya geliyorlar. Konferansın yöneticisi bir İngiliz arkadaşlar ve bu İngiliz'in ismi Lord Curzon'dur. İlginç bir siyasi beceriye sahip bir adam ama aynı zamanda sahtekarca da yönleri olan birisidir. Konferans toplandığında değerli arkadaşlar, bunlar ilgili biliyorsunuz sıra, e, sıklıkla anlatılan bir hikaye vardır. Bu bir yuvarlak masa toplantısıysa Türkiye Cumhuriyeti Devleti, daha doğrusu Türkiye Devleti değerli arkadaşlar, e, buraya kazanan bir taraf olarak gitti. Yani bu masanın bir parçası olarak oturmalı zaten. Herkesin koltukları ayarlanmış burada. İşte her şey yapılmış, bayraklar dikilmiş, önlerindeki tabaklardan suya kadar her şey dizayn edilmiştir. Ama ve lakin değerli arkadaşlar işte bu Batılıların böyle ilginç zevkleri var. Bize, bizden yani bize yapacakları en ufak bir aşağılama hareketinden zevk duyan kitleler. O yüzden Türkiye Devleti'nin değerli arkadaşlar masasıyla alakalı buraya bir koltuk koymaktansa bir sandalye koymayı tercih ediyorlar. Önümüzdeki alet erdevatı da sanki arkadaşlar buraya kaybetmiş durumda gelen birisi için tasarlıyorlar. Bunun üzerine İsmet İnönü ve heyeti buradaki görüşmedeki konferans salonuna geleceklerdir. Ve geldikten sonra buraya geliyoruz ve İsmet İnönü arkadaşlar buradaki sandalyeyi görünce bu nedir diye soruyor arkadaşlar. Lord Curzon da utanmadan, işte yüzü kızarmadan aynısından kalmadı diyor.
Ve bunu deyince İsmet İnönü güzel bir hareket yapacaktır orada. İyi o zaman diyor, aynısını bulup getirdiğinizde diyor konuşmaya başlarız deyip arkadaşlar konferans salonunu terk edeceğiz. Biz konferans salonunu terk edince e, bunu göze alamayacaklar. Dışarıya çıkan heyetimizi yeniden içeriye davet ediyorlar. Aynı koltuktan getirtecekler ve İsmet İnönü de öyle oturacaktır. Hatta İsmet İnönü otururken arkadaşlar kibar bir ifadeyle söyler. Efendim karşınızda kaybetmiş bir taraf yok diyor. Kazanan bir taraf var. Usul ve esaslarınızı nezaket çerçevesinde tarafımıza belirtin diyor. Yani o dönem inceliği olan bir insandır İsmet İnönü arkadaşlar. Ve bu vesileyle görüşmeler başlar. Ama bu görüşmeler bakın yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide yani Kasım'ın yirmi ikisinde başlıyor arkadaşlar. Nisan'a kadar bir uzanan süreç olacak ama şuraya dikkat edin. Şubat ve Mart, e, Şubat ve Mart aylarına doğru geldiğinde ortamın bir hararetliliği var. Sebebi şu. Hani bizim ince çizgilerimiz vardı ya, bunların zorla dayatmasıyla karşı karşıya geliyoruz ve bunun üzerine defalarca kez dayatmalar sürünce en son anlaşmazlık çıkacak arkadaşlar. Anlaşmazlık çıkınca biz burada arkadaşlar Şubat aylarında kalkıp konferans salonunu terk ediyoruz. Biz konferans salonunu terk ettikten sonra Mustafa Kemal ekibe Ankara'ya dönün diyecek arkadaşlar. Ankara'ya dönün dedikten sonra kalkıyor, e, Türk Silahlı Kuvvetlerine bir başkomutan olarak açıklama yapıyor. Savaşa hazır olun diyecek ve Mustafa Kemal'in yaptığı bu hareket değerli arkadaşlar bazı sıkıntıları doğurmaya başlıyor. Mesela ne gibi? Şöyle düşünün. Şimdi Anadolu coğrafyasının arkadaşlar hemen aşağı kısmına dikkat ederseniz Musul petrolleri yani Irak petrollerinin olduğunu gözlemlemek zor değil. Şimdi bu ortamda da bir İngiliz işgali var. Yani bir İngiliz sömürgeciliği var. Özellikle de manda ve himayeyle kontrol ediyor. Atatürk'ün Türk Silahlı Kuvvetlerine sanki Musul dolaylarına saldırabileceğimiz hissiyatını verince bu İngilizleri tedirgin edecek. Hocam İngilizler neden tedirgin oluyor derseniz İngilizler arkadaşlar askerlerini geri çektiler. Ve İngiliz yönetimini bir önceki dersimizde hatırlayın kaybedildi. İngiliz yönetimi neden hükümetten düşmüştü? Sebebi başarısızlıktı. O yüzden İngiliz toplumu artık savaş istemiyor. Ve bu sebepten dolayı İngilizler de pek artık savaşı göze alabilecek durumda değiller. Bu sebepten ötürü bizim baskılarımız bunun üzerinde artmaya başlayınca ve Atatürk'ün arkadaşlar bu sert ve diplomatik açıklamalarının sonucunda Lord Curzon değerli arkadaşlar Atatürk'e ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlanmak durumunda kalacak. Konferansta bazı şeylerin yanlış anlaşıldığını ve bu yanlış anlaşılmaların giderilmek, gidermek istediğini belirtince konferans yeniden yirmi üç Nisan'da arkadaşlar tekrar başlayacak ve Temmuz'a kadar sürecek. Fark ettiyseniz Kasım'la Temmuz arasında sürmüş neredeyse yedi sekiz aylık bir konferans arkadaşlar.
Peki yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç yılında arkadaşlar imzalanan bu Lozan Barış Antlaşması'na göre ana maddeler nelerdir? Onlardan bir bahsedelim. Bunlardan ilki sınırlar arkadaşlar. Sonra boğazlar, sonra kapitülasyonlar, ardından adalar, savaş tazminatı, dış borçlar, azınlıklar, nüfus mübadelesi, Fener Rum Patrikhanesi ve yabancı okullar sorunu olmak üzere ana başlıklar bu şekildedir. Aslında bunların çok fazla detayları var arkadaşlar. On binlerce sayfalardan oluşan raporlar var. Yani bizim burada yazmaya çalıştığımız şeyler aslında onların çok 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 kısaltılmış özetleri gibi bir şeydir. Şimdi sınırlardan bahsetmemiz gerekirse Anadolu'nun etrafında bulunan arkadaşlar Yunanistan, Bulgaristan, daha sonra Suriye gibi arkadaşlar, Irak gibi doğuda bulunan sınırlarımız gibi yerler var. Ve bu sınırların ince ölçümlere çizilmesi gerekir. Ve bunun sonucu Yunanistan sınırıyla başlarsak. Şimdi Lozan'ı yeni bir şey zannetmeyeceğiz arkadaşlar. Bu konuda da bir kez hatırlatmak isterim. Lozan Barış Antlaşması aslında geçmişteki yapılmış olan tüm faal olayların, savaşların ve diplomasinin burada toplanmış halidir. Çok ufak tefek yeni şeyler vardır. Aslında burada gördüğünüz her şey eskilerin onayıdır bir şekilde. Bakın biz Yunanistan'la en son ne zaman muhatap olduk? Kurtuluş Savaşı'nda, Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde hatırlarsanız. Ve bu beyefendiler Anadolu'yu terk etmek durumunda kaldılar. Ve bunun sonucunda hangi anlaşma imzalandı? Mudanya Ateşkes Anlaşması imzalandı. Yani sınırımızı çizen konu bu. Şimdi Yunanistan'la sınırımız ne olarak belirlenecekti? Mudanya Ateşkesi. İşte Lozan'a bu hemen taşını veriyor. Yunanistan sınırını ne belirleyecek? Mudanya Ateşkesi Anlaşması'nda olduğu şekliyle çizilecek denilecek. Yani bu yeni bir şey değil arkadaşlar. Zaten eskiden olan bir şeydi. Gelelim Bulgaristan sınırına. Biz en son Bulgaristan'la ne zaman muhatap olduk? Balkan Savaşları'nda. Hatırlarsanız Edirne ve Kırklareli'yi işgal etmişlerdi. Ama ikinci Balkan Savaşı'nda bize geri bıraktılar. Hangi anlaşmayla? bin dokuz yüz on üç İstanbul Anlaşması'yla. İşte o yüzden Bulgaristan sınırı ise bin dokuz yüz on üç İstanbul Antlaşması'nda olduğu gibi kabul edilecek. Devam edelim Suriye sınırı meselesi. Biliyorsunuz Suriye sınırımızı belirleyen hadise neydi burada arkadaşlar? Güney cephesiydi. Yani Fransızlarla yaptığımız mücadeleydi. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar halk değil mi? Yenmişti e, dünyanın ikinci süper gücünü. Ve Fransızlar kaybedince bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'nı imzaladılar. İşte burada arkadaşlar Suriye sınırını belirleyen şey bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'nda olduğu gibi kabul edilecek. Daha sonra gelelim Doğu sınırına. Hatırlarsanız Sakarya Meydan Muharebesi'ni biz kazanınca artık tamamen kaybetmeyeceğimiz anlaşılmıştı. Ve bu yüzden Rusya da bunu fark edince Kafkas ülkeleri ve bizi hepimizi topladılar. Kars Antlaşması imzalanmıştı. Zaten Kars Antlaşması'nın mantığı neydi? Doğu sınırımızın kesin olarak çizildiği yerdi arkadaşlar. O yüzden Doğu sınırlarımız Kars Antlaşması'nda olduğu gibi kabul edilmiştir. Yani bunlar yeni şeyler değil değerli arkadaşlar. Yani zaten geçmişten beri kazanımlarımızın, çabalarımızın, bazen kaybettiğimiz şeylerin yansımalarıdır. Gelelim Irak sınırına, Musul sorununa. Lozan'da değerli arkadaşlar görüşülmemiş bir konu yoktur.
Aslında çözülemeyen bir konu da yoktur. Bazılarının aleyhimize, bazılarımızın lehimize çözülecek. Ama ve lakin Musul sorunu çözülemeyen tek konudur arkadaşlar. Buraya yazalım. Çözülemeyen tek konudur ve çözülemediyse hocam ne olacak derseniz e, burada deniliyor ki iki devletin arasında bir sorun olarak kalacak. Konferans bittikten sonra iki devlet bunu kendi aralarında çözecek diye bir karar çıkıyor. Yani ana madde çözülememiştir ama çözüm sonraki çözüme bırakılmıştır. O yüzden sınırlarımızı belirleyen usuller bunlardı arkadaşlar. Gelelim boğazlar konusuna. Şimdi boğazlar konusundaki kararlar burada belirlenecek ve burada değerli arkadaşlar maalesef ki e, aleyhimize sonuçlanacak bir durum yaşanıyor. Boğazlarla ilgili alınan birinci madde değerli arkadaşlar, boğazlar Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek diyorlar. Ve bu komisyon bayrağı kendine özgü olacak ve ardından boğazın her iki yakası silah ve askerden de arındırılacak diyor. Bizim aleyhimize olan bir konudur. Atatürk buna nasıl onay verdi arkadaşlar? Hatta Atatürk'ün konuya bakışı nedir? Ee, bugün burada uluslararası kamuoyundan ve uluslararası arkadaşlar destekçi bulmaktan da kaynaklı olarak ve koşullar gereği aleyhimize bir durum yaşanmıştır diyor Mustafa Kemal. Ama ne diyecek paşa? Ve ben bunu vakti gelince dümdüz edip yeniden düzelteceğim diyor. Ve Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar hayattayken bin dokuz yüz otuz altı yılında burada vermiş olduğumuz arkadaşlar tavizi ne yapacaktır? Tek tek bir şekilde geri almayı başaracaktır. Ve burada da maalesef boğazlarla ilgili böyle bir madde arkadaşlar yürürlüğe girmiştir. Gelelim kapitülasyonlar konusuna. Zaten biliyorsunuz kapitülasyonlar bizim ince çizgimizdi ve bu sebepten dolayı kapitülasyonlar konusunda direkt reddik zaten arkadaşlar ve kapitülasyonlar kaldırılmıştır. Hiçbir içeriğe tabi tutulmayacak. Tek bir madde olarak verebilirsiniz kafi, daha da fazla bir şey bilmemize gerek yok arkadaşlar. Gelelim adalar konusuna. Ülkemizde de polemik konusu arkadaşlar olan konulardan bir tanesi de bu adalar konusudur ve adaları Lozan Konferansı'nda verdiğimiz düşünülür. Bunu genelde düşünen insanlara baktığımız zaman konuyla ilgili pek de siyasi bilgisinin olmadığı bir gerçeği vardır. Balkan Savaşları'ndan önce Trablusgarp Savaşı'nı işlemiştik hatırlarsanız değerli arkadaşlar. Ve biz Trablusgarp Savaşı devam ederken İtalyan donanmaları Ege'ye kadar geldiler. Rodos'un on iki adayı işgal ettiler. Çanakkale Boğazı'na kadar geldiler. Hatırlamıyor musunuz bu konuları? Ve biz buralarda zerre kadar tepki bile veremedik. Çünkü biz bir donanmaya sahip değildik arkadaşlar. O yüzden biz adalar üzerinde zaten hakimiyetimizi Balkan Savaşları'ndan itibaren kaybetmiştik. Bunu bilmek gerekir. O sebepten ötürü burada arkadaşlar Rodos Adası, on iki ada ve Meis Adası dediğimiz arkadaşlar üç tane ada İtalyanlara bırakılacak. Ardından Anadolu'ya yakın olan Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adaları arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti, daha doğrusu Türkiye Devleti'ne bırakılacak. Ardından da değerli arkadaşlar biliyorsunuz ikinci Abdülhamit zamanında Kıbrıs işgal edilmişti ve bu hala devam edecek bu işgal süreci ikinci Dünya Savaşı'na kadar diyebiliriz. Ve bu Kıbrıs'ta İngiltere'ye bırakılacak. Diğer adalar ise Yunanistan'a bırakılmıştır. Neden hocam Yunanistan'a bırakıldı derseniz mevzu bırakmak değil, zaten işgalci bir güçtü burada. Ee, İzmir'e bu adamlar saldırmadan önce değerli arkadaşlar buradaki Yunan adalarını tek tek zaten çıkarmalar yapmışlardı. O yüzden e, imkansızlıklardan kaynaklıdır arkadaşlar. Türk milleti ve Türk ulusu buralarda konusunda mücadele etmek için elinden geleni zaten yapardı ama bir donanmaya ve denizlerde mücadele edebilecek bir durumda maalesef ki değildik. Anadolu'nun işgalini hatırlarsanız İç Anadolu'ya kadar sıkışmıştık neredeyse. O yüzden bunları bilmeden de arkadaşlar buradaki insanlarımıza haksızlık etmemekte fayda var. Adalar konusu da bu şekilde değerli arkadaşlar. Gelelim savaş tazminatına. Şimdi Türkiye ile Yunanistan savaştı ve kazanan Türkiye oldu. O yüzden kaybeden kazanana bu savaş tazminatını ödeyecek. Önce tazminatı parayla ödersiniz. Paranız yoksa toprak vermek durumunda kalırsınız. O yüzden arkadaşlar Yunanistan'la bizim aramızda bakın sınır çizgisi, e, bunu sınavda sorabilirler, dikkat edin. Biliyorsunuz Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda olduğu gibi belirlenmişti. Peki hocam Mudanya Ateşkesi'ne göre Türkiye ile Yunanistan arasındaki sınırı belirleyen şey nedir derlerse Meriç Nehri arkadaşlar. Yani bu nehir sınır çizgisiydi. Yani Mudanya'ya göre biz sınırımızı konuşursak şöyle deriz. Şurada bir nehir var ve bu nehrin arkadaşlar şurası Türkiye Devleti, bu tarafı ise Yunanistan Devleti arkadaşlar. Sınır aynen Mudanya'da olduğu gibi bu şekildedir. Ama bu adamlar artık paralar olmadığı için bize savaş tazminatı verecekler. Yani toprak verecekler. Bu sebepten dolayı bu toprakta bu Meriç Nehri'nin batısına denk geliyor arkadaşlar. Ve bu batısına denk gelen yerde bakın dikkat ederseniz Karaağaç kasabası bulunuyor ve bir de Bosnaköy bulunuyor. O yüzden Karaağaç kasabası ile Bosnaköy Yunanistan tarafından Türkiye'ye savaş tazminatı olarak verilecek. Dikkat ederseniz biz Mudanya Ateşkes Antlaşması'na göre Meriç Nehri'nin doğusunda bir devlettik arkadaşlar. Ama bu savaş tazminatından kaynaklı olarak yeniden Meriç Nehri'nin batısına geçtik. Burada aklınızın bir köşesinde tutarsanız çok fazla bir sorun olmaz. Şimdi gelelim dış borçlar konusuna arkadaşlar. Peki dış borçlar ne? Biz ilk dış borcumuzu bin sekiz yüz elli üç elli altı yıllar arasında sürecek olan Kırım Savaşı'nda İngiltere'den almıştık. Daha sonra arkadaşlar aldığımız borçlar zıvanadan çıkmaya başladı. Mali durumun kötü gitmesi üzerine Hollanda'sından, Belçika'sından, Fransa'sına kadar hele ekseri Fransızlardan çok fazla dış borç aldık ve bunların sonucunda değerli arkadaşlar bu borçların faizlerini ödeyemez hale gelip iflas etmiştik. Şimdi burada ise bizim bir şeyimiz var, itirazımız var. Biz diyoruz ki borç bizim, buna inkar etmiyoruz ama Osmanlı bir imparatorluktu ve bu imparatorluğun toprakları Balkanlardan, Orta Doğu'dan arkadaşlar Afrika'ya kadar uzanırdı. O yüzden evet borcun anası bizde kalsın, ana kısmını biz üstleniriz ama ve lakin buralarda kurulan devletler, Sonuçta Osmanlı Devleti'nin atıyorum Fransa'dan borç alıp da buralara harcadığını biliyor. Ve bu yüzden buradaki kurulan, yeni kurulan devletler yani beyefendiler e, bir zahmet borcun bir kısmını üstlensinler denilecek. Ve burada da değerli arkadaşlar haklı olarak biz bunu beyan edince borçlar değerli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin toprakları üzerinde kurulan devletler arasında paylaştırılmıştır. Bunu da unutmayacaksınız. Ama çoğunluğu bize mi ait derseniz tabii ki çoğunluğu bize ait olacak. Gelelim azınlıklar konusuna arkadaşlar. Biliyorsunuz azınlıklar ince bir çizgimizdi değil mi bizim? O yüzden Mustafa Kemal'in de kesinlikle taviz verilmemesi gereken yerdir diye arkadaşlar hitap ettiği bir konuydu. İşte bunun üzerine azınlıklarla ilgili arkadaşlar tek bir madde çıkacak. Azınlıklar Türk vatandaşı olarak kabul edilecektir. Bu bir azınlığa davranılabilecek en ideal çizgidir. Çünkü kendi vatandaşımızın haklarını karşı tarafa veriyoruz. Hiçbir kimseden de arkadaşlar eksik kalır bir tarafı olmuyor. O yüzden ideal bir şekilde çözülmüştür. Gelelim nüfus mübadelesine değerli arkadaşlar. Şimdi mübadeleyi doğuran şey nedir derseniz aslında savaşların getirdiği sonuçlar, ırkların ve devletlerin karşı tarafı istememesi gibi durumlar yaşanıyor. Şimdi bu mübadele nasıl gerçekleşir? Normalde mübadele ne demektir? Bir değiş tokuş ilkesi vardır. Yani siz sizin sizin parçanız olmayanı karşı tarafa, karşı tarafta kendisine ait olmayanı size gönderir. Ama burada birkaç arkadaşlar beklenti var. Mesela Yunanistan bize diyor ki İstanbul'da diyor yaşayan Rumlar eski tarihlerden beri yaşarlar. Onları yurtlarından etme diyor. Biz de diyoruz tamam eyvallah etmeyelim. O zaman sen de diyoruz Batı Trakya'daki Türklere dokunma. Ve Yunanistan da buna olur diyor arkadaşlar. İçerisine Gökçeada ve Bozcaada da eklenecek. O yüzden Gökçeada, Bozcaada, İstanbul ve Batı Trakya hariç tutulmak üzere Türkiye ile Yunanistan arasında değişti. Yalnız şunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. İnsanların suratına bakınca kimin Türk, kimin Yunan olduğunu anlaşılması o kadar da kolay bir iş değildir. Bu sebepten ötürü mübadeleyi kesinlikle unutmayın. Bu mübadele bir dinsel mübadeledir. Peki hocam dinsel mübadelenin mantığı nedir derseniz, eğer Müslümansa Türktür, Hristiyansa Yunan vatandaşları Helendir algısından dolayıdır. Hocam başka bir çözümü yok mu derseniz hayır arkadaşlar. O dönem için yapılabilecek en ideal ölçüt buydu zaten. Ha göç amacına, yani bir şekilde bu değiş tokuş amacına ulaştı mı derseniz ulaştı. Yani yüzde doksan oranında başarılı oldu. Ama yüzde onda da fire olmuş mudur derseniz oldu. Mesela Karaman'da yaşayan Hristiyan Türkler Rum vatandaşı statüsünde arkadaşlar Yunanistan'a gönderilmişlerdir. Yani bu tip olumsuzluklarda yaşanmış mıdır? Bu da doğa sonucudur. Onun için yapabileceği çok fazla da bir şey yoktu zaten. Gelelim Fener Rum Patrikhanesi'ne arkadaşlar. Biliyorsunuz Ortodoks mezhebinin merkezi burası değil mi? Yani dünyada tüm Ortodoksların bağlı olduğu arkadaşlar İstanbul Fener Rum Patrikhanesi. Biz değerli arkadaşlar bu konferansa gitmeden önce kafamızdan şunları geçirmişiz. Biz bu patrikhaneyi yurt dışına atalım demişiz.
Yani oraya giderkenki düşüncemiz o. Biz oraya gidip sizi sınır dışı edeceğiz açıklamasını yapınca, bunlar ağlamaya başlayınca onların acındırmaları sonucunda biz bir şekilde geri adım atacağız ve bir kağıt dolduruyoruz taahhütname ve Patrikhanenin önüne bu taahhütnameyi koyuyoruz ve diyoruz ki imzalarsanız kalabilirsiniz, imzalamasanız da gidin diyeceğiz. Peki ne yazıyor taahhütnamede? Türkiye Devleti'ne, Türkiye Devleti'nin meclisine, ardından bulunduğu, bağlı olduğu arkadaşlar ilin valiliğine, bulunduğu ilçe kaymakamlığına kadar Fener Rum Patrikhanesi bir devlet kurumu sayılıp devletimize, yani Türkiye devletine bağlı ve sorumlu hale getirilmiştir arkadaşlar. Hiçbir siyasi açıklama yapamaz. Hiçbir şekilde arkadaşlar dünya kamuoyunu ilgilendiren konularda e, bir e, izinsiz açıklama yapamaz'a kadar gelen tüm, yani bir devlet kurumunun bağlı olduğu tüm ülkelere aynı şekilde o da sahip edilecek ve burada Fener Rum Patrikhanesi biraz istemeden de olsa buna imza atmak durumunda kalacaktır. Ama şunu unutmayınız lütfen. Evet, şu şekilde çözüme baktığınız zaman lehimize gibi gözükebilir ama sınavlarda sorarlarsa arkadaşlar aleyhimize diyeceksiniz. Çünkü neden? Biz buraya geldiğimizde Fener Rum Patrikhanesi'ni sınır dışı etmek için gelmiştik. Yapabildik mi? Yapamadık değil. Yapmadık. Ha, bu bir nevi de aleyhimize sonuçlandı diyeceğiz. Gelelim yabancı okullar konusuna. Yabancı okullardan taviz vermememiz gerekiyor arkadaşlar. Ülkemizde yüzlerce Amerikan koleji, Fransız koleji gibi kolejler mevcut. O yüzden bunların her birisi değerli arkadaşlar başka ülkelere ve batı ülkelere çalışabilecek insanlar doğurmakta. Bu sebepten dolayı yabancı okullar konusunu tek bir zorlamayla çözeceğiz. Tüm okullar diyeceğiz Türk Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Yani Türkiye Devleti'nin topraklarındaki tüm eğitim okulları aynı devlet kurumu tarafından idare edilir denilecek arkadaşlar. Şimdi birer cümleyle sorarsak, boğazlar lehimize mi aleyhimize midir derlerse bu aleyhimize çözümlenmiş bir konudur. Kapitülasyonlara baktığınız zaman lehimize çözümlenmiş bir konudur. Adalara baktığınız zaman aleyhimize çözümlenmiş bir konudur. Savaş tazminatı lehimize çözümlenmiş bir konudur. Dış borçlar lehimize çözümlenmiş bir konudur. Azınlıklar lehimize çözümlenmiş bir konudur. Nüfus mübadelesi her iki tarafında lehine çözümlenmiş bir konudur. Ardından Fener Rum Patrikhanesi aleyhimize çözülmüş bir konudur diyeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum, biz bunları istesek atabilirdik zaten, tamamen vicdani yapıdan dolayı atmadık arkadaşlar. Bunu unutmayın sadece. Yabancı okullar ise aynı şekilde lehimize çözülmüş bir konudur. Lozan Konferansı ile alakalı arkadaşlar bilmeniz gerekenler bunlardır. Bunun dışında Lozan'dan sonra da sorun olan konular olacak. Onu da bir diğer dersimizde zaten göreceğiz. Bugünlük bilmeniz bu kadar. Gerekenler bu kadar arkadaşlar.